Evet.
Ali Tez Nihat Doğan için de şunu söylüyorum kardeşim.
Nihat Doğan şu an telefon attığımızda.
O zaman bir ba- bağlantı konusu.
Nihat Doğan, e, vallahi çok açıkça bir şey söyleyeceğim. İyi geceler demek isterdim. Es
Tamam tamam Ertem abi, yani olayı dramatize etmenin bir anlamı yok.
Dramatize etmiyorum.
Az önce hayır, az önce telefonum kapalı denildi de telefonum açık, ben hat başında bekliyordum.
Hayır biz... Hayır hayır.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Nihat e, bir dinler misin? İ iyi geceler demek isterdim diyorum.
Tabii tabii dinliyorum abi.
İç, içimden gelmiyor diyorum.
Hadi peki.
Çünkü ama bak başka bir şey bu.
Peki peki gelmeyebilir. Gelmeyebilir abi, gelmeyebilir.
Ha, bu başka bir şey çünkü sana yakışmadı. Yakıştıramadım.
Tamam Ertem'cim, sevgili Ertem, öncelikle bir müsaade et, ben oradakilere bir selamlarımı, sevgilerimi ileteyim. Sinan Bey'e, değerli yorumcumuz, büyük futbolcumuz, futbol duayeni Sinan Engin'e, çok değerli büyüğüm Ahmet Çakar'a, benden yaşça büyüktür. Benden yaşça büyük olan insanların da bana her türlü laf söyleme kredisi bizde vardır. Saygı duyarım Ahmet abinin söylediklerine de. Orada e, Rasim Ozan Kütahyalı, siyasetin, haberin büyük değerli ismi, son yılların e, genç genç demokrasi aslanı diyorum ben ona.
Ya Nihat, Nihat bırak bu makarayı şimdi, bırak bu işleri Nihat.
Herkese selam.
Sen şimdi bırak bu şeyleri de e, konuya gir. Özür diliyor musun Türkiye'den, dilemiyor musun?
Ahmet abi, Ahmet abi.
He, he.
Şimdi müsaade et de ben bir neler yazdığımı söyleyeyim.
Ya bırak neler yazdın, yazın yazdın ortada.
O konunun abicim, abicim tamam da bir şey söyleyeceğim.
Özür dile, kapat konuyu. Milletin ka- kalbi akıyor zaten.
Ya Ahmet abi, Ahmet abicim bir dinler misin?
He.
Niye siz böyle yargısız infaz yapıyorsunuz anlamadım ki.
Ya yargı sinfasını yapmıyoruz kardeşim. Sen yazdıklarından
Hayır yargısız, hayır
Ya konuş kardeşim,
utanmalısın ya.
bir dinle.
konuş.
Abicim, kurban oldum abisi.
Çabuk konuş.
Tamam.
Üç, kendimi bir anlatayım, ne yazdığımı, ne
Nihat.
Tamam, çabuk konuş.
çizdiğimi anlatayım ben.
Çabuk anlat.
Tamam anlamadım ki yani. Ben az önce benim tweet attığım tweetin aynısını sen söyledin abi. Ben kızımıza Allah'tan rahmet diledim. Twitter'da ilk tagı ey efendiler gelin bu idamı geri getiren diyen benim. Hatta yönetim şekli olarak demokrasilerde kişilere özel idamın çıkmayacağını bildiğim için yeri geldiğinde kısasa kısas yapalım dedim. Kızımıza Allah'tan rahmet diledim. Bu acıyı paylaştım. Fakat fakat oradan bir o, o tweet direkt Özgecan kızımız için atılmış bir tweet değil, bir oyuncu arkadaş. Devamlı ben bu tweetleri atarken bana sus Tayyip'in yalakası, hepinizi ihtilal yapıp asacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, Erdoğan'ı da atacağız. Ben de sustum sustum, sonra dedim ki bir tespitte bulundum arkadaşlar dedim. Son yıllarda ben o arada tespitte, bu sorun kadınlara tecavüz, çoluk çocuğa tecavüz toplumsal bir sorundur. Bu sorunu ancak hepimiz el birliğiyle çözeriz. Özellikle televizyonda bin bir geceler, Fatma Gül'ün suçu ne?
Nihat.
Veya az önce sizin de söylediğiniz abi hemen bitiriyorum.
Nihat öyle değil. Bak şimdi ben çok açık bir şey söyleyeceğim. Bir saniye.
Tayyip Erdoğan'ı karıştırma.
Hemen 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 bitireyim Ertem.
Şu e, bir saniye bak, Tayyip Erdoğan'ı, Sayın Cumhurbaşkanımızı karıştırmayalım bu olayı. Bir.
Sakın, sakın karıştırma.
İkincisi.
Tamam tamam hayır.
Bir dakika Nihat. Nihat bir saniye.
Sakın karıştırma.
Şimdi bir şu bir gör bak, bunların hepsi ne olursun bir kenara bırakalım. Şu tweet'i sen attın mı atmadın mı onu soracağım sana.
Tamam. Tamam Ertem hemen geliyorum.
Onun için bak öncesinde bunu yazdım.
Hayır geldim tamam.
Sonrasında bunu yazdım.
Ahmet.
Ortasında bunu yazdım değil.
Tamam Ertem.
Bu tweet'i sen attın mı atmadın mı, özür diliyor musun dilemiyor musun bunu söyle.
Ertem. Ertem. Ertem özür dilemekten dilerim ama iki cümle söyleyeceğim.
Efendim.
Son iki cümle.
Ben diyorum ki e, televizyonlarımız da bu tarz dizilere yer vermesinler. Ve aydınlarımıza da seslendim. Entelektüel kanaat önderlerimiz de televizyonlara çıkıp il zorla mini etek de giyeceğiz, dekolte de giyeceğiz, kimse karışamaz derken bunu onlar da biraz daha hepimiz kanaat önderleri de sözümüzü etsin derken oradan o arkadaş bir tane kız da, kız oradan bana diyor ki sen bizim mini eteğimize nasıl karışırsın? Benim mini eteğe karıştığım bir şey yok. Ben bir tespitte bulunuyordum. Sen de mini eteğe karışıyorsan senin ne işin var Survivor'da dedi. Ben de dedim ki canım arkadaşım, eğer mini etekle illaki dolaşacaksan, illaki ben mini etekle dolaşmak istiyorsam bu ülkede o kadar çok sapık var ki su, bazen, su damacanaya bile tecavüz ediyorlar. Köpeğe tecavüz ediyorlar. Birisi de sizi taciz eder. O zaman da ben taciz uğradım deme dedim bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Atmamalıydın.
Atlamadı.
Ertem,
Atmamalıydın.
Ne laiklikle bunun
Ertem. Ne?
Dememeliydin.
Ertem, Ertem.
alakası yok ya. Bu ne ya? Laik sistem, laik sistem ne
Etmemeliydin.
Ertem.
demek kardeşim?
Nihat, Nihat, Nihat.
Etmemeliydin Nihat.
Efendim?
Sen kim oluyorsun da siz de mini eteği giyip soyunup laik sistemin ahlaksızlaştırdığı, ahlaksızlaştırdığı sapıklar tarafından tacize uğrayınca da bas bas bağırmayacaksın.
Atmamalıydın Nihat.
Sen kimsin milletin mini eteğinden Nihat?
Ahmet abi.
Bak fazla uzatma Nihat.
Ahmet abi. Ahmet abi. Tamam uzatmıyorum.
Nihat fazla uzatma. Açtı konuşturtma beni. Özür dile Türkiye'den, kapat telefonunu. Uzatma fazla.
A Ahmet abici.
Uzatma.
Tamam.
Nihat.
Tamam. Abi, abi söyleyeyim uzatma diyorsun, bırak da söyleyeyim o zaman, anlamadım ki.
Uzatma, özür dile Türkiye'den.
Nihat Doğan.
Tamam.
Nihat.
Özür dile, kapat.
Nihat Doğan.
Sana ne milletin mini eteğinden ya?
Nihat Doğan.
Ver mini eteği bir yer. Peki Kars'ta öldürülen on yaşındaki erkek çocuğu da mı mini etek giymişti?
Nihat Doğan. Hocam bir dakika.
Mini etek giyen kadına sarkıntılık mı yapacaktın?
Ahmet abi bu benim, bu benim fikrim.
Kapatma konuyu.
Abi ben, bu benim, benim bir alakam yok.
Özür dile, kapat telefonunu.
Bu laik sistem lafları falan filan söylenmez.
Son kez uyarıyorum Nihat. Telefonunu özür dile Türkiye'den, kapat telefonunu.
Abicim, hepiniz aynı anda, ben telefonda konuşuyorum, şu anda da yoldayım.
Bak son kez.
Hepiniz aynı anda söylüyorsunuz, bir şey oluyor.
Tekrar kardeşim.
Eğer buradan söylüyorum.
Tür uzatma,
Hocam bir müsaade et.
Ertem abi.
Bir dakika
Türkiye'ler özür dile,
Dur
müsaade et.
kapat
Hocam.
konuşsun, konuşsun,
telefonunu.
Hocam müsaade et.
konuşsun, bırak konuşsun,
Ahmet abi.
Müsaade et. Müsaade et hocam.
bırak konuşsun.
Nihat.
Abicim niçin konuşturmuyorsunuz Ahmet abi?
Sinirliyim ya.
Bırak da
Sen konuşacağın
Nihat ben seni
konuşayım, gözünü
kadar
konuşturuyorum.
seveyim ya.
konuşmuşsun.
Nihat söyleyeceğim bir şey var. Özür dilerim, Türkiye bitti.
Hayır tamam.
Evet.
Evet tamam söyleyeyim ama yani benim söyleyeceğimi siz kendiniz izam ediyorsunuz, cevap veriyorsunuz.
Tamam sana bıraktım. Sözü.
Tamam bırakın da bir konuşayım ya.
Nihat sana bıraktım sözü.
Ya bir dakika bana bak Nihat.
Bir saniye hocam bir dakika.
Sen kim oluyorsun sesini yükseltiyorsun?
Buyur.
Sen bu tweet'i kız
Nihat.
Ya Ahmet abi.
öldükten sonra attın. Bak hala uzatıyorsun Nihat.
Ahmet abi.
Nihat sakın bana cümle kurma, sesini de yükseltme buraya.
Ahmet abi ben ya konuşamıyorum ki ben.
Madem abi diyorsun, kardeşliğini bileceksin.
Ahmet abiciğim. Ahmet abiciğim.
Küçük bir özür dileyeceksin, kapatacaksın konuyu. Sen bu tweet'i kız öldürüldükten sonra attın.
Ya tamam da sen Ahmet abiciğim bak tekrar abi diyorum.
İstiyor, başka ne diyeceksin ki zaten Ahmet Bey diyebilirsin.
Tamam Ahmet Bey, sevgili Ahmet Bey.
Tamam hocam, sakin.
Bırak ben şurada üç dört cümlemi konuşayım.
Kapatayım telefonu ama sen Onur Yapay'dan kapat dersen senin de o zaman linç kampanyasında diğerlerinden ne farkın kalıyor? Yapma gözünü seveyim.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Bir şey söyledim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerekirse toplumun bekası için, toplumun ahlakı için, ölen genç kızımızın ruhunun şad olması için değil sana feriştahına ayar veririm.
Hocam konumuz bu değil.
Nihat uzatma. Nihat uzatma, geç açtırtma, konuşturtma beni.
Abi, abi uzatmıyorum.
Fazla zarar, zarar, zarar vermek istemiyorum.
Ahmet abi.
Kapat konuyu.
Abicim bir şey tamam bir şey söylemeyeyim mi? İki cümle etmeyeyim mi? Anlamadım ki ya.
Sadece iki cümle söyle, özür dile ve kapat.
Etsin, bırak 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 etsin.
Allah Allah.
İki cümle. Tamam hocam.
Ya sevgili Rasim abicim. Allah aşkına bir, bir şey konuşturmuyorsunuz ki ben o zaman niye bağlandım ben ya?
Tamam konuş, dinliyoruz.
Hayır niye bağlandım ben?
Nihat söz sende.
Anla anlamadım yani.
Nihat söz sende, tamam söz sende.
Allah diyorum ki tekrar ediyorum. Eğer benim bu atmış olduğum tweetin Özgecan'a bu vahşeti yapanların katliamını, rezilliğini, şerefsizliğini meşru kılmak adınaysa Cenab-ı Allah güneşin doğuşunu bana asla ve asla göstermez. Benim anam kadındır. Anamın saçının teline zarar gelse kendimi yakarım. Bütün anaların, bacıların, kadınların, çoluğun, çocuğunu bırakın insanı, memleketin koyunu bile seviyorum. Eğer bu şekilde bilinçli bir şekilde algı yapılarak beni linç etme kampanyası oluşturulmuştur. Eğer böyle bir anlaşılma olmuşsa, eğer benim bu tweetim sanki direkt Özge, Özgecan'a tecavüz eden o şerefsiz, ahlaksız, ırk düşmanı, namussuzlar için onları haklı görme adına anlaşılmışsa ben başta stüdyodakilerden ve tüm Türkiye halkından özür diliyorum.
Tamam.
Ama Allah'ımın üstüne de yemin ediyorum. İnandığım peygamberimin üstüne de yemin ediyorum ki eğer eğer benim tweetlerimin bir öncesine, bir iki öncesine bakıldığı zaman asla ve asla, asla ve asla Özgecan'a bu katliamı yapanları bırakın kınamayı, kısasa kısas demiştim, gözünüzü seveyim.
Tamam.
Kısasa kısas diyen, idam gelsin
Tamam onu.
Tamam.
bunları asın diyen bir insan bu katilleri bir tweet bir dakika sonra ne olacak da gidip de bu katilleri savunacak, kurban olayım size.
Nihat katilleri savundun diyen yok ama böyle hassas bir konuda yok laiklik, Nihat Doğan ya laiklik, mini etek demen diye, diyebilir misin kardeşim ya?
Hayır, Ahmet abi,
Bunu nasıl söylersin ya?
şey, asla diye sevgili Rasim abi, asla demem, asla.
Bu bu tweetin yanlış, bu tweetin berbat.
Tamam, tamam yanlışsa hak, kabul ediyorum, özür diliyorum
Heh.
Tamam.
Heh.
ama ama burada,
Tamam, özür dilenmiş adama fazla bir şey yapamam.
Tamam.
hayır burada bir sorun yok.
Özür dilenmiş, konu kapandı, tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Ahmet abi burada bir sorun
Rasim,
Tamam kardeşim.
yok. Ben,
e, Nihat tamam, konuyu
Tamam.
benim benim takıldığım şu.
uzatmadan bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
E, sevgili Nihat Doğan bir şey söyleyeceğim.
Efendim. Evet.
E, şu anda haberler geliyor bana, hem de çok önemli yerlerden gelen haberler var. E, çok önemli e, önemli yerlerden.
Evet.
E, Nihat Doğan e, Survivor'a gitmiyor, Acun Ilıcalı almıyor diye, doğru mu?
Abi şu an hiç öyle bir şey yok. Eğer burada Acun abi benim sevdiğim bir abim. Ben Survivor'la var olmadım, Survivor'la da bitmem. Survivor olmaz, başka bir şeye geçerim. Ben Acun Ilıcalı abime veya onun projesine zarar geldiği yerde ben olmam zaten. Ben dostlarıma, arkadaşlarıma, abilerime zarar vermem. Ama benim, ben burada linç ediliyorum. Bir algı operasyonu var. Tekrar ediyorum. Allah'ımın üstüne, yani Survivor, Survivor benim için önemli değil. Bakın buradan tekrar ediyorum. Allah'ımın üstüne yemin ediyorum ki, İnandığım peygamberin üstüne yemin ediyorum ki ben o tweet'i asla ve asla Özgecan'a yapılan katliamı meşru kılmak için atmadım.
Peki.
Mesele.
Ben ondan önce de idam gelsin dedim.
Hadi arkadaş, hadi arkadaş, hadi.
Kısasa kısas yapalım dedim. Eğer bu şekilde algılandıysa da tekrar ediyorum, bütün Türkiye halkından sizin huzurunuzda özür diliyorum.
Tamam, problem. Tamam.
Ama genç bir kardeşinizi
Tamam.
Ya bak bir daha bu laiklik, laiklikti vesaire bu işlere girme Allah aşkına.
de bu şekilde lütfen rica ediyorum.
Bak başka yazdığın şeyler de var. Yok laiklikti bilmem neydi manuk yandı. Girme bu işlere bak, girme. Böyle hassas zamanlarda bak manyağın biri de bu kız Alevi diye bilmem ne demiş. Hiç böyle konularda bütün Türkiye'nin yetmiş yedi milyonun bir olması gereken konularda bu tür şeyler karıştırılmaz ya.
Onu diyen abi
Böyle şey yapılır mı ya?
sonuna kadar sonuna kadar haklısın. Bunların hepsine varın. Doğru olduğunuz yerde sonuna kadar haklısınız ama tekrar ediyorum. Bakın yanlış sistemi eleştirmem yanlış olabilir. Yapılan uygulamaları eleştirmem dizi...
Ne işin var ya o işlerde senin?
Tamam abicim, bunların hepsi yanlış olabilir. Sevgili Rasim Ozan. Tamam. Sen de magazin sundun. Olabilir. İnsanlar farklı hevesleri vardır, hobileri
Tamam, konu konu
Ya kardeşim
vardır.
kapandı. Ee, konu kapandı.
karıştırma beni hadi. Hadi sinirlendirme beni.
Nihat Doğan.
Ya kapatın şu herifi.
Nihat Doğan. Konu kapandı. Ee, tamam Nihat
Survivor'a falan da gidemez bu adam.
Tamam.
Doğan.
Hiçbir yere gidemez. Hadi kapatın.
Konu kapandı. Ee, Türkiye'den özür diledi Nihat Doğan.
Aa yeter.
Ee, teşekkür ederiz. Bir daha
Sevgili Ertem, sana da, sana da, Ahmet Çakar'a da, Rasim Ozan Kütahyalı'ya, Sinan abi, Abdülkerim abiye de, Sayın Beyaz T V'ye de bana bu fırsatı verdiği için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun abi.
Nihat Doğan Türkiye'den özür diledi. Ee, sevgili seyirciler, evet e, geçiyoruz.